أبدأ بذكر الله وأصلي على الزين اللي جمع خلقه ووحد هواها، حملي ثقيل ما تشيله بعرين ولا تشيل.
İlim sahipleri için denizdeki balıklar bile istiğfar ederler. Ya Rabbi ilim adamlarını, ilim sahiplerini affet diye dua ederler. İlim talebelerinin ayaklarının altına melekler kanatlarını sererler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurur.
İnsan başı boş bırakıldığını mı sanıyor? Bütün kainatı yaratan ve idare eden Allah, insanı idare etmekten aciz değildir. İnsanoğlu Allah'ın istediği şekilde yaşadığı zaman mutluydu. İnsan ne zaman ki Rabbini unuttu, o zaman bu mutluluğun anahtarını kaybetti. İnsanlığını unutarak çağın tuzaklarına kapıldı. Kaybedilen değerlerin yeniden inşası için, Rabbimizin bize yüklediği sorumlulukların farkına varabilmek için, vahiy ile beslenip Kur'an'ı eğitimden geçmek için, iyi bir Müslüman, iyi bir davetçi, iyi bir eş, iyi ebeveyn olmak için, haydi temel eğitime. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Uyuyan ümmetin uyanması ve ümmetin yeniden inşası için Rabbani eğitimden geçmiş kitlelere ihtiyaç vardır. Temel eğitim ihtiyaç duyulan bu nesli yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Bu nesli bir yönüyle aydın, bir yönüyle alim bir nesildir. Allah sizden inananları ve kendilerine ilim verilenleri derecelerle yükseltir.
Sen görevini bil, Allah'ın görevine karışma. Sen kendine ada, sen çocuğuna ada. Çocuğunu adayanlar lazım, kendini adayanlar lazım. Yeni bir nesil lazım. Yeni bir neslin ortaya çıkabilmesi bununla mümkün. Babası adayacak ki çocuğunu, anası adayacak ki çocuğunu. O çocuk Meryem olacak, o çocuk İsa olacak, o çocuk Hazreti Muhammed olacak, Ebu Bekir Ömer olacak, Abdülkadir Geylani olacak, Bediüzzaman olacak, Seyyid Kutup olacak.
Kitaplarımız talebelerimize hem aydın hem de alim kimliğini kazandıracak nitelikte olup ehemmiyetle seçilmektedir. on beş yaş ve üzeri kitap okumayı seven, haftanın üç günü ders ve diğer etkinlikler için engeli olmayan bayan erkek kardeşlerimiz eğitimimizden mülakat dahilinde faydalanabilir. Eğitim süresince okuyacağımız kitaplardan bazıları: Kur'an ve Tecvid eğitimi, Tefsir, Hadis, Siyer, Fıkıh, Meal, Akaid, Tasavvuf, Usulü Tefsir, Usulü Hadis, Risale, Dünya Tarihi ve Orta Doğu Meseleleri. Eğitim programımız içerisinde kardeşlik ve muhabbeti sağlayıcı, ilmi ve kültürel gelişime destek, kişisel gelişime yardımcı faaliyetlerimiz de bulunmaktadır. Faaliyetlerimizden bazıları: gezi ve piknikler, çay sohbetleri ve kardeşlik programları, çeşitli alanlarda yarışmalar, manevi kamp programları. Temel eğitim programımız içerisinde öğrencilerimiz kendi çevrelerinde İslam'a aç kimselerin sorularına cevap verebilecek düzeye gelip bir kısım sertifikaları alabileceklerdir. Eğitim sonunda vereceğimiz sertifikalar: Kur'an-ı Kerim okuma sertifikası, meal sertifikası, fıkıh sertifikası. Örgün eğitim programımızdan faydalanamayacak olan kardeşlerimiz için w w w nokta islam dersler nokta com adresinden online olarak eğitim verilmektedir. Ayrıca ilahiyat ön lisans okuyanlar için, Arapça dersleri ve yeterlilik sınavına hazırlananlar için çeşitli derslerimizle hizmet vermekteyiz. Senin elinle bir kişinin hidayete ermesi, yeryüzünde bulunan ve güneşin üzerine doğduğu her şeyden daha hayırlıdır. Kim ilim tahsil etmek için bir yola girerse, Allah o kişiye cennetin yolunu kolaylaştırır.
بطوبي.
Hakikatler kendisine ulaşmış olanla ulaşmamış olan bir olur mu? İslam davasını duymuş olanla duymamış olan bir olur mu? Kur'an'ın mesajını duymuş olanla duymamış olan bir olur mu?
لمثل الذي يعتريك.
Allah alimlerden söz almıştır. Gerçekleri söyleme sözü almıştır. Biz gerçekleri söylemezsek kim gerçekleri söyleyecek?
اغتنيت. حزنت
Bilenle bilmeyenin sorumluluğu da bir değil, şerefi de bir değil.
أنا من أساك اشتكيت، بكى كل شيء حيالي لما سمعتك حشرجت.